Merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlere e, elmas kazmanın heykelinin yapımını göstereceğim. Başlayalım hemen. Bize lazım olan eşyaları söyleyeyim. Ee, elmas blok, sonra turkuaz yün, turkuaz yünden sonra ne vardı ya, unuttum. Heh. Siyah boyalı kil, sonra oak, meşe ağacı tahtası, bir tane de şu spruce, hala şu spruce'un ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ee, eşyalar bu kadar. Şimdi başlayabiliriz. Şuraya bir tane meşe meşe ağacı tahtası koyuyoruz. Ve e, çapraz olarak tamı tamına sekiz tane gideceğiz. bir iki üç. Ben videoyu keseyim. Hemen yapınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, gittim. Şimdi la oğlum bu şimdi bu yorum, yorum yerine niye geldi ya? Çık lan şuradan. Heh. Pardon. Şimdi siyah böyle ikili alıp şuradan şöyle gidiyoruz. Böyle koyuyoruz ama e, şu tarafına koymuyoruz. Bu tarafa en son koyacağız. Ondan sonra şu spruce, artık adını bilmediğim tatlının tatlıyı alıp şöyle gidiyoruz. Gittik mi abi? Tamam. Şimdi şöyle bir görünüm alıyor arkadaşlar. Ondan sonra şuradan şöyle çapraz bir şekilde şu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi şöyle çapraz bir şey oldu. Buradan kaç tane gidiyorduk abi? Yani unuttum gibi. Sanırım dört tane gidiyorduk ya. Ben bir hatırlayayım, hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, aklıma geldi. Şimdi sola doğru üç tane gidiyoruz. bir, iki, üç. Sonra şu şekilde bir çaprazlama şey yapıyoruz. Ondan sonra bunun üstüne <laughs> bir tane daha çaprazlama şey yapıyoruz. Ve sağa doğru dört tane gideceğiz. bir, iki, üç, dört. Ne oluyor lan? He.
Ama içinde. At şunu. Şunu at. Tamam. Ee, yine fail yine. Abi hep unutuyorum ya. Şöyle mi yapıyoruz? Aynen böyle. Sonra iki tane şu şekilde gidiyoruz. Bu şekilde bir hal alıyor. Sonra şu sol tarafına spruce, bunun altına da siyah boyalı kil. E sonra bir tane siyah boyalı kilin altına bir tane turkuaz yün koyun. Ve bir tane de sağa doğru çapraz yapın. Ve sonra buradan e, dört tane gidin. bir, iki, üç, dört. Okey. Yavaş yavaş bitmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra dört tane gittik mi? Şöyle şu şekilde bir çapraz yapıyoruz. Sonra bir daha şu şekilde çapraz yapıyoruz. Bu elmas kazmanın yapımını bayağı bir çapraz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra yukarı doğru üç tane gidiyoruz. Lan niye kırıyorsun oğlum ya? Yuk- yukarıya doğru üç tane gideceğiz. bir, iki, üç. Gittikten sonra şuraya bir tane siyah böyle kili koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi neredeyse hazır. Sonra elmas bloğumuzu alıp şu şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elmas kazmamız hazır. Kısaca yani elmas kaz elmas kılıç mı dedim ben daha demin. Elmas kazmanın heykeli hazır arkadaşlar. Eğer takıldığınız bir yer varsa geri sarıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten birazcık hani bayağı bir çapraz yapmanızı istiyor. Bir saniye abi. Buradan beri bakınca her neyse. E böyle de arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay.